Yapının mimari özelliklerine bakacak olursak 3 ana bölümden oluşuyor. Birinci ana bölüm, yani giriş bölümü Mabeyni Hümayun. İkinci ana bölüm ise Hünkâr Dairesi bölümü. Üçüncü kısım ise Harem Dairesi bölümü. Bu noktada bu üç ana bölümün birbiriyle bağlantısı koridorlar eşliğinde ve geçişli, kademeli geçiş şekilde oluyor. Yapının inşasından itibaren aslında tamamen bittikten sonra da zaman içerisinde hem yapı malzemelerinde hem dış koşullara maruz kalması dolayısıyla hasarların olması ve bu noktada da onarıma ihtiyacın olduğunu gösteriyor. Tarihi kaynaklar da bunu beyan ediyor. Bizim şu an yaptığımız kısım ise yine aynı şekilde hasar tespitlerinin yapılması ve kısmi onarımları kapsıyor. Şu an bulunduğumuz alan Hünkâr Dairesi bölümünde üst kat sofası olarak geçiyor. Mavi Salon adı altında isimlendiriliyor. Mavi Salon olmasının sebebi aslında sütunlarda ve duvar yüzeylerindeki mermer taklidi sıvanın renginden kaynaklı. Çivit mavisi bir renk ağırlığı olduğu için mavi salon olarak tanımlanmış durumda. Bu noktada burada yaptığımız kısmi konservasyon çalışmaları duvar yüzeylerinde, tavan ve tavan eteği yüzeylerinde oluyor. Bu noktada öncesinde bir hasar tespiti yapıp sonrasında kendi bünyemizdeki personellerle birlikte bu konservasyon çalışmalarını yürütüyoruz. Burada yaptığımız çalışmaların en öncelikli kısmı temizlik ve sağlamlaştırma müdahaleleri. İlk aşamaları bunları kapsıyor. İki iskelemizde de birinci iskelede tavan ve tavan eteğindeki konservasyon çalışmalarımız tamamlandı. Şu an duvar yüzeyinde temizlik ve sağlamlaştırma işlemlerimizi yapıyoruz. Bunlar aşamalı şekilde ilerliyor ve hasar tespitlerine göre yapılıyor. Kendi bünyemizdeki personellerle birlikte. Aynı şekilde salonun tam ortasında tavan yüzeyinde bulunan hem deniz hem kara tarafındaki iki tuvalimiz var. Bunlar döneminin en önemli hattatların tarafından yapılan talik yazılı hat yazıları ve burada deniz tarafında olan kısmında bir kısmi onarım çalışması gerçekleştirdik. Şu an tavan yüzeyindeki uygulamamız tamamlandı. Orada belirli bir 30 santime yakın bir yırtığımız vardı. Bu noktada kısmi bir onarım yaparak ilerleyen süreçlerde daha büyük çaplı bir konservasyon çalışmasına müdahale etmeye yönelik o çalışma yapılmış oldu. Onun dışında yine aynı şekilde Mabeyni Hümayun bölümündeki üst kat salonunda mermer taklidi sıva uygulamalarımız devam etmekte. Orada da aynı şekilde yine hasar tespitleri üzerinden doğrama altlarında genelde dış koşullara maruz kalmış ve su almış alanlarda çok fazla yüzeyde renk değişimi olan ya da parça eksiğin olduğu, çatlağın olduğu kısımlarda müdahalelerimiz söz konusu. Bu da kontrollü bir şekilde kendi bünyemizdeki personeller tarafından sorumluluğuyla birlikte ilerlemekte.
Biz burada stuko İsimli stuk sıvamızı yapıyoruz. Mermer taklidi olan, mermer görünümlü, yalnız stuko dediğimiz sıvayı yapıyoruz. Hasar görmüş, şeye uğramış, korozyona uğramış, zamanla kırılma olmuş bölgeleri tespit edip bunlarda çürütme yapıp veyahut da kurtarabildiğimiz şekilde kurtarıp bunların restorasyonunu yapıyoruz.